Burası nere? beş yüz evler mi geçiyor burası?
Burası Eyüp diye geçiyor hocam.
Evet. Arka taraf Gazi Osman Paşa, ön taraf Eyüp. Dik yokuştan inerken ne yapıyoruz? Frende küçük belli bir ayar.
Frenle.
Bas çek yapmıyoruz. Bir anda kaldırırsak ok gibi araba bir anda hızlanır. O yüzden ısrarlı böyle küçücük bir frenle, bak bıraktığın an hemen nasıl tepkimesi bir anda. Bıraksak da bir anda yine basmayacağız. Yine yumuşak yumuşak. Bırak biraz. Freni bırak. Şimdi ez yumuşacık. Evet bu. Güzel. Devam. Yolumuz bitiyor. Oradan sağa döneceğiz. Genelde öğrenciler bu yokuş inişlerini çok korkarlar. Bir de bunun biraz sonra çıkışını yapalım. Evet, sağ kavisli gelmeye başlıyoruz sağa doğru. Evet, ufak ufak geliyoruz sağa doğru. Ana yol olduğu için kontrol ediyoruz solu ve dönüyoruz. Dön ve topluyoruz. Güzel, tamam.